Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey, yani çok güzel derken ben size aslında bir soru soracağım, yani birkaç tane soru soracağım. Evet, bugün sizlere sorularım var. Google Play'den hangi oyunları oynamamı istersiniz ücretsiz olarak? Tabii daha kanalı yeni açtığım için o kadar paralı güzel oyunları daha şey yapamıyorum, yani daha indiremiyorum. Ama ücretsiz güzel mesela Traffic Racer gibi bir oyunları şey yapabilirim arkadaşlar. Oynayabilirim, video çekebilirim. Siz ne istiyorsanız onu bana söylemin, yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, işte bu videoyu da öyle bir atayım dedim. Hangi video çekeceğimi çok karar veremedim aslında arkadaşlar. Ben de böyle bir video atayım dedim. Bir de sol gözüm benim küçüldü arkadaşlar. Nedense tam bilmiyorum. Ya da evet, neden tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu böyle attım. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.